Helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin inşallah. Kendisinin ehli iman, ehli İslam olduğuna şahitlik eder misiniz? Evet. Meyyit için duaya, dört tekbir ile cenaze namazı kılmaya uyalım hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, mağfireti için, Allah rızası. Tevfik Beyefendinin naaşı Terzi Baba Mezarlığı 6 numaralı kapıya doğru defnedilecek. Allah rahmet eylesin.
Var mı araba?